Arkadaşlar, bugün Roblox küçük kuzenimden saklanıyorum. İsterseniz başlayalım. Hadi geçelim. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 11, 16, 9, 20, 22, 27, 26, 30. Önüm, arkam, sağım, solum saklanmayan ebe. Abi, neredesin? Acaba nerede? Geliyor. Kaç, kaç, kaç. Kaç. Araba. Geliyor arkamda. Aa, geliyor. Az kaldı. Yukarıya çıkayım. Ops. Aa. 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 Kaç. Aa. Orada. Aa. Motor buldum. Hoppa. Beni bulamaz ki, saklanacağım ki. O, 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 o. Akşam oldu yemek. Yemek demişken acıktım ben. Gideyim de yemek yiyeyim. Pizza almaya gidelim, pizza almaya gidelim. Beni ararken, beni ararken.
Beni yakalayamaz ki, beni ebeleyemez ki. Bana dokunamaz ki, bana dokunamaz. Aha orada. Ha. Kaç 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 kaç. Ha. Fikrim var. Ama binaya gizlice girmeliyim. Ay. Hop. Ha. Koş, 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 koş geliyor. Ama ben bulamayacak. Açıl. Oho. Buradan yukarı çıkamalıyım. Abi seni buldum. Nasıl ama? Şimdi yakalayacağım seni. Yakalayamazsın beni. Ha ha ha. Ah. Yardım edin. Yardım edin. Arkadaşlar 5 saniye içinde abone olursanız daha da güçleneceğim ve kardeşimden kaçabileceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Şimdi buradan kaçma sırası bende. Hayt. Hayt. Pat. Buraya gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki. Oit düştüm. Aha arkamda geliyor. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Şimdi istasyona gideyim. Evet. Beni bulamaz burada. Gıda pazarı. Hı. Burada bir kapı bir şey var mı acaba? Ha, şu kapı. Ha. Birazcık dans edeyim etrafta. Yorulmuştum. Tabloyla dans. O da ne? 3 saniye içinde like at. Arkadaşlar duydunuz. 3 saniye içinde like atın. <gasps> Kardeşim geliyor.
Kardeşim. Arkadaşlar beni kurtarın. Like atın. Derhal. Arkadaşlar lütfen. Abi geliyorum, geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Rum rum rum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Ups. <laughs> Nereye gitti? Acaba nerede bu? Neyse, otobana çıkayım da orada yakalarım. Belki. <laughs> Çok güzel planlarım var yakalama. Ha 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 hayt. Oh, burada güvenliyim herhalde. Oy oy. Mahvoldum. Arkadaşlar. Takip edin. Oy oy. O abimin sesi miydi? Bana mı öyle geldi? <gasps> Oh no. Oh no. Oh no, oh no, oh no. Ben demiştim size. Abim buradan çıkar. Ne istiyorsun sen? He? Arkadaşlar takip ettiniz mi? Takip ettiyseniz ışınlanacağım. 1, 2, 3. Oh, kalktım. Ne? Hala ışınlanmamışım. Bir kişi takip ederse ışınlanıyorum. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, ışınlandım. Nereye? Oo, ağaç evi ışınlanmışım. De gidelim. Hadi hızlı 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 hızlı. Hu hu hu. Hah. Şimdi alt kata ineceğim. Orada da balkonda saklanacağım. Nerede? Heh. Alt kat balkonu yoktu değil mi? Unuttum tamamen arkadaşlar. Özür dilerim. Boşuna indik. <laughs> Ben gizli bir yer bulmaya çalışıyorum. Aha.
Gelin. Gidelim arabayla kardeşimin ararken. Of. Ay arkadaşlar. Düşmek üzereyim. Ay başım. Of. Neyse hadi. Arabamızı seçelim. Sizce hangisini alayım? Otobüs beni göremez değil mi? Büyük ya. Tamam, bir tane otobüse bineceğim. Neredeydi? Otobüs. Yukarıdaydı. Heh, buldum. Bir otobüs. Oley. Otobüs şoförü olmak güzel bir şey. <laughs> Hoppa. <laughs> Hadi. Oho ho ho ho. Ana, bu benim. Merhaba. Aa, bu kardeşimmiş. Ebe, ebe. Ebeledim seni. Hayır. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.